Like a Hellcat.
Arkadaşlar ben Fen Bilgisi Öğretmeni Burcu Yıldırım Durmaz. Bugün sizinle elementlerin sınıflandırılmasını işleyeceğiz. Elementleri metal, ametal, yarı metal ve soygaz olarak sınıflandıracağız. Ama Milli Eğitim kitabımız soygazları ametalin özel bir grubu incelemekte. İlk önce hemen bunun bilgisini vermekte fayda var. Elementler metal, ametal, yarı metal ve soygaz olarak ayırıyoruz. Ama Milli Eğitim kitabımızda soygazlar ametalin özel bir grubu olarak incelenmekte. Size bir önceki videolarımızda metalin çok hırslı olduğunu, her şeyi mükemmel yapmaya çalıştığını, hep başarılı olmak istediğinden bahsetmiştik. Ametallerin çok başarılı olamadığını, çok bir şey başaramadığını ama arkadaş canlısı olup yüzümüzü güldürdüğünden bahsetmiştik. Metaller her şeyi o kadar iyi yapıyor ki hayatını yoluna koymuş, elektron veriyor. Bakın metaller elektron verir, ametaller genellikle elektron alır. Ametaller elektron da alabilir, elektron da verebilir ama genellikle elektron almak isteyeceklerdir. Metaller elektron verir, ametaller elektron alır. Metaller için daima elektron verir, daima pozitif yüklüdür diyebiliriz. Ama ametaller genellikle elektron alır ve genellikle negatif yüklüdür diyebiliriz. Metaller her şeyi çok iyi yapmak isteyecek. Metaller her şeyi çok iyi yapmak isteyecek arkadaşlar. Bu yüzden en başarılı ilk 3'e giren kim? Metaller. 1A grubu, 2A grubu, 3A grubu metaldir. Bakın grup numarası son katmandaki elektron sayısını verecekti. 1A grubundaysam son katmanında 1 elektron vardır. 2A grubundaysam son katmanında 2 elektron. 3A grubundaysam grubum 3, son katmanındaki elektron 3. Peki 1A grubunda kim hariç? Hidrojen hariç metal. Bakın 1A grubu, 2A grubu, 3A grubu metal ama kim hariç? Hidrojen hariç. Çünkü hidrojen bir ametaldir. Ametaller genellikle elektron alır dedik ve ametaller için başarısız olduğundan sonlar arkadaşlar <laughs> sonlara doğru da ametaller olacak. 4A, 5A, 6A ve 7A ametaldir. 4, eğer grubum 4 ise son katmanındaki elektronum da 4'tür. Grubum 5 ise son katmanındaki elektron da 5'tir. Grubum 6 ise son katmanındaki elektron da 6'dır. Grubum 7 ise son katmanındaki elektron 7'dir. 7A grubunun tamamı için ametal diyebiliriz. Metaller her şeyi çok iyi yapmaya çalışacak. En hırslı metaller 1A grubu, 2A grubu, 3A grubu, hidrojen hariç metal, 4A, 5A, 6A, 7A ametaldir ama 7A'nın tamamına ametal diyebiliriz. Metaller Bakın, hep hatırla hiç unutma diye not düşmüşüz. Lütfen 1A grubunun tamamı metal diyemez. 1A grubu hidrojen dışında metaldir. 1A grubu hidrojen dışında metal. Çünkü hidrojen bir ametaldir. İlk 3 grup metaldir. Metallerin son katmanında bir elektron, bakın 1A grubunda son katmanında bir elektron olacak. 2A grubunun son katmanında 2 elektron. 3A grubunun son katmanında 3 elektron olacak. Metallerin son katmanında 1 elektron, 2 elektron, 3 elektron olabilir. Metalleri ezberlemek çok zor çünkü periyodik sistemin çoğunluğunu metaller oluşturmakta. Ama metaller için şöyle bir tekerleme söyleyebiliriz. Job Hasan flor klorun burnunu ısırdı. Job Hasan flor klorun burnunu ısırdı. Soy gazlar içinde ne demiştik? Hergele Necati arsızdır. Ametallerin son katmanı 4 elektron, son katmanı 4 elektronsa 4A grubu, son katmanında 5 elektron varsa 5A grubu, son katmanında 6 elektron varsa 6A grubu, son katmanında 7 elektron varsa 7A grubu diyebiliriz. Ametallerin son katmanında 4, 5, 6, 7 elektron olabilir. Metaller her şeyi iyi yapacak ama ametaller başarısızdı, yüzümüzü güldürüyor demiştik. Metaller parlaktır, ametaller mattır. Metaller her şeyi iyi yaptığı için, başarılı olduğu için ısı ve elektriği iyi iletir. Ametaller grafit hariç ısı ve elektriği iletmez. Metallere şekil verilir, tel ve levha haline getirilebilirken ametaller kırılgandır. Şekil verilemez, tel ve levha haline gelemez. Metaller oda koşullarında civa hariç katı halde bulunur. Bizim civa hariç metaller için kesinlikle katıdır diyebiliriz ama kim hariç? Civa hariç. Bana metallerin hepsi katı derse hayır. Kim var? Civa var. Metallerin çoğunluğu katı derse doğru bir ifade ya da civa hariç katı derse doğru bir ifade. Peki ametaller oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halde bulunabilir. Metaller atomik yapılıydı. Atomik yapılı olmak ne demekti? Asker gibi sıraya dizilmesiydi. Metaller atomik yapılıdır ama ametaller molekül yapılıdır. Kol kola girmiş en çok arkadaşlarımızla güleriz demiştik. Metallerin erime kaynama noktası yüksek. Bakın buraya da çizmişiz. Şöyle kafa karıştırmayalım. Ametaller bakın mor mor, hepsi mor element. Peki nasıl atomik yapılı element? Kim atomik yapılı elementtir? Metaller atomik yapılı elementtir. Kol kola girmişim arkadaşlarımla, en çok arkadaşlarımla gülerim. Molekül yapılı element metaller moleküldür. Metallerin erime kaynama noktası yüksekken ametallerin erime kaynama noktası düşük diyebiliriz. Metaller siz kardeşsiniz, evlenemezsiniz demiştik. Metaller kendileri arasında bileşik oluşturmaz.
Metaller kendi arasında ne oluşturacaktı? Metaller kendi arasında alaşım oluşturur. Alaşım bir karışımdır, fiziksel bir olaydır. Metaller sadece ametaller ile bileşik oluşturabilir. Metaller kendisi arasında bileşik oluşturamıyor. Metal ile metal kendi arasında ne oluşturacak? Alaşım oluşturacak. Metaller sadece ametallerle bileşik oluşturur. Ametaller hem metallerle hem de kendi aralarında bileşik oluşturacak. Metal ile metal birbirine ne olacak? Aşık olacak demiştik. Kalp alışverişi yani elektron alışverişi yapacaklar. Metal ile metal düşman iki ailenin çocuğuydu. Birbirini görünce ıy diyecekti, iyonik bağ. Sonra en büyük aşktan nefretten başlayıp elektron alışverişi ve nasıl yapılıydı? Atomik yapılıydı. Ametaller arkadaş canlısı. Arkadaşlar her şeyi birbiriyle ortaklaşa kullanır. Ve biz en çok kimle güleriz? Arkadaşlarımızla güleriz. Ametaller kendi arasında elektron ortaklaşması ile kovalent bağ kurarak molekül yapılı bileşik oluşturur. O zaman şunu söyleyeceğiz. Metaller kendi arasında bileşik oluşturmaz. Metaller sadece ametallerle bileşik oluşturur. Ametaller hem metallerle hem de kendisi arasında bileşik oluşturacak. Ametaller hem kendi aralarında hem de metallerle bileşik oluşturur diyeceğiz. Gelelim soy gazlara. Soy gazlar kararlı atomdu. Kararlı atom olabilmek için bir tane katmanım varsa ve sonunda iki elektron varsa dublet ile kararlıydım. Birden fazla katmanım varsa ve son katmanında 8 elektron varsa oktet ile kararlıyım. Peki kararlı atomlar hiçbir şey yapmayacaklardı. Onlar soylu aile demiştik. Ellerini sıcak sudan soğuk suya sokmayacaklar. Elektron alışverişi yapmaz, bileşik oluşturmaz, kimyasal tepkimeye girmez. Hiçbir şey yapmak istemeyecekler. Kimdi peki? 8A grubu periyodik sistemde, 8A grubu periyodik sistemde soy gaz kararlı atomlardır. Kimdi? Hergele Necati Arsız. Helyumun özel bir durumu vardı. Helyumun yanına gelip ne yazacaktık? 2 elektron. Helyum dışındaki 8A grubunun son katmanında 8 elektron vardır. Soy gazlar doğada gaz halinde bulunur. Ve 8A grubu soy gazların toplanması, soy gaz olan kararlı olan elementlerin hepsi hangi grupta? 8A grubunda. 8A grubunda dikkat etmemiz gereken kimdi? Helyum. Helyum normalde birinci periyot 2A grubunda yer alması gerekirdi. Ama ailesi dublet ile kararlı olduğu için soy gazdı. Helyumun ailesi nerede? 8A'da. Helyumu 8A'ya taşıdık. Helyum normalde birinci periyot 2A grubunda olması gerekirken ailesinin yanına taşıdık.
8A grubu arkadaşlar, Hergele Necati Arsız 8A grubunun hepsi son katmanında 8 elektron var diyemez. Helyum dışında son katmanında 8 elektron var demesi daha doğrudur. Helyum 1. periyot 2A grubunda yer alması gerekirken dublet ile soy gaz olduğu için 8A'ya taşınmıştır. Bakalım, helyumun son katmanında 2 elektron var. Dublet ile kararlı. Neon son katmanında 8 elektron. Bakın 2, 8 atom numarası 10. Son katmanında 8 elektron var. Argon son katmanında 8 elektron var. Son katmanında 8 ile bitiyorsa oktet ile kararlıyım. Bakabilir misiniz? 8A grubunda helyum dışındakilerin hepsi 8 elektron ile bitiyor. 8A grubunda helyum dışındaki elementler oktet ile kararlıdır. 8A grubunun tamamı oktet diyemez. Çünkü 8A grubunda helyum dublet ile kararlı olan tek soy gazdır. 8A grubunda helyum dışındaki elementlerin son katmanında 8 elektron bulunur. 8A'da sadece helyumun son katmanında 2 elektron var. Helyum dışındakilerin hepsinin 8 elektronu var. 8A grubunda son katmanında 2 elektron ile olup dublet ile kararlı olan tek kim? Helyumdur. X elementinin son katmanı 2 elektron ile bittiği bilindiğine göre hangi grupta yer alır? Bakın bize katman sayısı vermemiş. Bize sadece son katmanındaki elektron sayısını vermiş. Bir tane katmanı, bakın bir tane katmanı varsa 8A olabilir. Yani helyum olabilir. Bir tane katmanı varsa ve 2 elektronla bitiyorsa helyumdur. Birden fazla katmanı varsa 2A grubundadır. O yüzden X elementinin katman sayısını bilmediğim için son katmanı 2 elektronla bitiyor diye 2A diyemem. Çünkü 8A da olabilir. Bir tane katmanı varsa 8A'dır. Birden fazla katmanı varsa 2A'dır diyebiliriz. Nereye gidiyorsun sen? Hızlı gitti. Helyum dublet ile kararlı ve son katmanında 2 elektron var. 8A grubunda helyum dışındaki elementlerin son katmanında 8 elektron bulunur. Soy gazlar doğada bulunan en kararlı atomlardır. Soy gazlar adı üstünde gaz halde bulunur ve genelde sorularda ne diyor? Tek atomlu gaz halde bulunur. Soy gazlar soylu aileydi. Ellerini sıcak sudan soğuk suya sokmayacaklardı. Kimyasal tepkimeye isteksiz, elektron alışverişi yapmaz, bağ oluşturmaz, kimyasal tepkime vermez, bileşik oluşturmaz.
Peki sizce elektrik ve ısı iletir mi? Hayır, hiçbir şey yapmak istemeyecek. Soy gazlar elektrik ve ısıyı iletmez. Kırılgandır, işlenemez. Mat görünümlüdür. Aynı zamanda erime kaynama noktaları da düşüktür. Bu özellikleriyle ametallere benzer. Milli Eğitim kitabımız soy gazları ametal grubu içerisinde incelemiştir. Şimdi birinci periyot. Bakın bize periyodik bir tablo çizin deseler, bana bir tablo çizin deseler ben böyle çizerim değil mi? Herkes düz bir tablo çizer. Tabloya sığdıramadıklarını ne yapacak? Dışarı atacak. Hidrojen ve helyum çıkıntılık yapıyor. Bakın bu kurala uymuyor. Buradaki tabloda buralara uymadığı için dışarı atılıyor. Bakın hidrojen ve helyum iki uyumsuz. Hidrojen ametal. Helyum bakın arkadaşlar soy gazları ametal diyebilir. Ametalin özel grubu diyebilir. Ametal özellik taşıyor diyebilir. 8A grubu için bize soy gaz diyebilir. Ametal özellik gösterir diyebilir. Ametalin özel grubu olan soy gaz diyebilir ya da ametaldir de diyebilir sadece. Bize sorularda birinci periyot 1A grubu ve birinci periyot 8A grubu. Birinci periyot 1A grubunda kim var? Lütfen bunu iyi bilmemiz lazım. Birinci periyot 1A grubu hidrojen. Birinci periyot 8A grubu kim var? Helyum. Bize testlerde şöyle ifadeler karşımıza çıkıyor. Birinci periyodun tamamı ametaldir. Evet, birinci periyotta tamamı ametal diyebilir. Ya da birinci periyotta soygaz bulunuyor diyebilir. Ama kesinlikle birinci periyotta ne yok? Metal özellik gösteren bir element yok. Birinci periyotta kesinlikle metal özellik gösteren element yok. Kesinlikle metal özellik gösteren element yoktur. Element yok. Bir de yarı metal grubumuz var arkadaşlar. Sizin müfredatınızda bilmenizi istediğim borun ve silisyumun yarı metal olduğunu. 3A grubu 3 kavanoz bal. Bakın borun tam çaprazı silisyum. Merdivene benzeyen bir görüntü oluşuyor. Bunlar yarı metaldir. Yarı metaller parlak ya da mat olabilir. Bazı özellikleri metallere, bazı özellikleri ametallere benzer. Bundan dolayı yarı metaldir. Elektrik iletkenliği metaller kadar iyi değil, ametaller kadar da kötü değildir. Orta derecede elektriği iletir diyebiliriz. Bize periyodik sistemde Elementlerin yerlerini sorabilirler. Öncelikle biz ne demiştik? Hocam mutlaka buraya gelip hidrojen, hidrojen bir ametaldir. Buraya gelip helyum yazacaktım ve helyumun son katmanında 2 elektron olduğunu belirtecektim. Bakabilir misiniz? Hidrojen ametal. O zaman turuncuları ametal, hidrojen ametal olduğu için ametalleri turuncu renkte göstermişler diyebiliriz. Ama daha kolay bir yolu da şu mor arkadaşlar merdivene benzeyen yapıyı gördünüz mü? Bu merdivene benzeyen yapı yarı metal. Merdiven giden, hatta şurası bor, burası silisyum. Merdivene benzeyen yapı yarı metal. Yarı metalin üstü, bakın merdivenin üstü ametal. Merdivenin alt kısmı yani mavi olanlar metaldir. Örneğimize bakalım. Bakın burada merdiven gibi inen kim? Yeşiller. O zaman yeşil olan yarı metal. Merdivenin üstü yani turuncular ametal. Sarıyla gösterdiği grup 8A soygaz. Zaten burası neydi? Hidrojen, hidrojen 1 ametal dedik. Merdivenin altı mavi renkte gösterdiğimiz kısım da metaldir. Merdivene benzeyen kısım neymiş? Yarı metal. Merdivenin üstü ametal, merdivenin altında kalan kısım metaldir. Peki 1A grubunda kim vardı? Hidrojen 1 ametaldi. Bize sorularda 8A grubunu farklı renkte de verebilir. Milli Eğitim kitabımız gibi 8A'yı ametallerle aynı renkte gösterebilir. Çünkü soy gazlar ametalin özel bir grubu demiştik. Nereye gittik? O zaman metalleri bulalım. Hocam mavi ile olanlar A ve D metaldir. B turuncu olduğu için ametal. C ametallerin özel grubu olan soygazdır. Metaller elektron verir. Metaller daima elektron verir. Metaller parlaktır. Oda koşullarında civa hariç katıdır. Elektrik ve ısıyı iletir. Şekil verilir. Ametaller yüzümüzü güldürüyordu ama genelde başarısızdı. Elektron alır, kırılgandır, şekil verilemez, grafit hariç elektrik ve ısıyı iletemez, molekül yapılıdır. Oda koşullarında katı, sıvı, gaz halde olabilir demiştik. Soy gazlar kararlı atomlardı. Bileşik oluşturmaz, kimyasal tepkimeye girmez, bağ oluşturmaz demiştik.
Öncelikle renkleri belirleyeceğiz. Burası hidrojendi. Hidrojen bir ametal. Sarıyla gösterdiğimiz yer soy gaz. Merdivene benzeyen yapı yarı metal. Merdivenin üstü neydi? Ametaldi. Zaten hidrojeni de turuncu ile göstermiş. Turuncu bölge ametal. Mavi olan yarı metalin altında kalanlar da metaldi. O zaman 1 metal, 2 yarı metal, 3 ametal, 4 soy gaz. Tamam. Şimdi sorumuz buna bağlı herhalde. K oda sıcaklığında katı, elektriği iyi iletebilen ve işlemde tel ve levha haline gelen bir elementtir. Elektriği iletebiliyor, tel ve levha haline gelebiliyor. Maşallah ne kadar başarılısın sen. Bir elinde 10 marifet, aynı kim gibi? Metaller gibi. Metaller çok başarılıydı. Her şeyi iyi yapabiliyordu. Oda koşullarında civa hariç katı, elektriği iyi iletir, parlaktır, tel ve levha haline gelebilir, daima elektron verir. O zaman K metal olacak. K metal. Metali neyle göstermiştik? Mavi renk göstermiştik. O zaman buraya K dedik. L, erime ve kaynama noktası düşük olup oda sıcaklığında gaz halinde bulunan bir elementtir. Oda sıcaklığında gaz halinde olduğundan emin olduğumuz kim? Soy gazlar. Soy gazların erime kaynama noktası düşüktür. Elektrik ve ısı iletmez, bileşik oluşturmaz. Çünkü hiçbir şey yapmak istemeyeceklerdi. Oda koşullarında gaz halinde emin olduğumuz soy gazdır. O zaman L tek atomlu gaz halde bulunur. O zaman sarı kısmı L'ye getirdik. M yüzeyi mat molekül yapılıdır. Biz en çok arkadaşlarımızla gülerdik. Periyodik sistemde arkadaş canlısı olan kimdi? Ametallerdi. O zaman M1 ametaldir. Ametaller mattır, işlenemez, ısı ve elektriği iletemez, erime kaynama noktası düşüktür, molekül yapılıdır. Turuncuyu da ametal ile göstermiştik. M. Peki yarı metal için ne diyebilirdi? Elektrik ve ısıyı orta derecede iletir diyebilirdi. O zaman da o kısım yeşil, yani yarı metal olmuş olurdu. Bugünlük dersimiz bu kadar. Umarım verimli geçmiştir. Bir sonraki dersimizde fiziksel ve kimyasal değişimler üzerine konuşacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.